Bir bebeğin altını değiştirebilirim, size göstermek istiyorum, göstermek istiyorum dediğin için şu masayı bir arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım, yapımdaki arkadaşlarım bir getirsinler. Bakalım bebeğin altını, bir tane bebek getirdik, oyuncak bebek. Nasıl değiştireceksin?
Göster ne yapalım?
Bir görmek istiyoruz.
Tamam değil.
Buraya mı koyalım? Hı, yerini belirlemişsiniz. Hadi gel, sana göre bir bebek şey yaptık. Kıyafet de burada. Gel bakalım nasıl değiştireceksin altını. Hı. Nasıl yapıyoruz? Önce ne yapmak lazım?
Önce bezi takacağız.
Peki altında ne var?
Bez.
Çıkartmak gerekmiyor mu?
Ha doğru, ben böyle şey zannettim onu.
Evet.
Önce altını çıkartıyoruz Didem abla.
Çıkartalım. Bunları da çıkart ver.
Ben yeni doğum yaptığım için ilk defa yapıyorum o yüzden.
Sen hiç bebeğin altını değiştirmedin mi Semra Hanım?
Ya ilk defa.
İstedim çok değiştirmesini istedim de yapamadığı için hiç almadı.
Hiç bebeğin altını değiştirmedin.
Yapmayı biliyorum da ilk defa geliyor basıma, yeni doğum yaptım.
Hayır, biliyorum yeni doğum yaptın. Geçmiş olsun. Bebeğin altını hiç değiştirdin mi?
Bir kere.
Bir kere.
Biliyordum değiştirmeyi de işte elimde alınınca bir daha altını çocuğu değiştiremedim Didem abla.
Semra Hanım'ı da görelim Hakan ekranda lütfen. Beyza'nın yüzünü de görelim lütfen. Hı. Bakayım nasıl yapacaksın? Nasıl yapacağız? Yap bakalım. Sen dedin ya ben her şeyi biliyorum.
Hı? Bunu böyle koyuyoruz ya.
Ha, evet canım.
Sonra çocuk altına yapınca Didem abla buradan mendili alıyoruz.
Hakan ekranı ikiye böl, ikiye böl. Hadi kardeşim. Hadi ben Semra Hanım'ı da ekranda görmek istiyorum.
Mesela
Ercan'ı da görmek istiyorum Hakan. Hı, ne yaptın? Ha.
çocuk altına yapıyor ya. Yapınca Didem abla bunu böyle güzelce işte çocuğun altına falan temizliyoruz. Kenarlarını siliyoruz.
Hı hı.
İşte
Ama bebek o sırada yani sağa sola hareket ediyor bir yandan.
evet.
Böyle durmuyor bu çünkü oyuncak bebek.
Biliyorum durmadığını biliyorum, çok hareketli işte.
Hı, evet sonra
Sonra bunu böyle takıyoruz. Takıyoruz.
olmadı. Biraz alttan getirmen lazım.
Oyuncak bebek olduğu için işte.
Hı, gerçek bebek olsa o da öyle yapacak. Bak şöyle yapıyorsun.
Onda daha kolay yaptıydım.
Hı hı. Tamam yap bakalım. Oldu mu?
İşte oldu. Bu da böyle nasıl bebek oyuncak ya zorlanıyor.
Olmadı. Öyle değil, tam tersini yapman gerekiyor. Semra Hanım buyurun beraber
Efendim.
Bunu böyle yanlarından
yapalım.
Geleyim.
Siz gelin.
takıyorduk işte bebeğin.
Bir Semra Hanım bir
Bezini yapıştırıyorduk.
İstersen ben yardım edeyim sana.
bak sana bir yer bir göstersin mi sana?
Olur.
Bu tarafını bak şu taraflar var ya.
Evet.
Bak şöyle alırsın. Onu altındaki pis bezi aldın değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet.
Şunu alırsın. İlk önce bunu bir lavaboda gider bunun bir alkolünü akıtırsın. Bu hep çok çıktı ama.
Önemli değil, önemli değil.
Heh, tamam.
Tamam.
Bunu şimdi bir alkolünü ilk önce bir akıtırsın.
Yani sen şöyle koydun, böyle koymak gerekiyor.
Öyle.
Bunun bir alkolünü akıtırsın.
Hı.
Çünkü iyi daha temiz olur mu? Bunu güzelce böyle her tarafını alırsın. Şöyle güzelce silersin. Tamam mı? Aldıktan sonra bir tane daha temizlen. Temizlersiniz neden?
Neyse onu yapalım.
Heh.
Şimdi altına koyalım.
Bak şu şekil yaparsın. Bak.
Yani bu tarafa şunu koyacaksın. O sırada bebek hareket ediyor.
Ercan ne düşünüyorsun? Ercan'ı görelim mi lütfen? Lütfen. Hı hı. Yapabileceğini düşünüyor musun? Semra Hanım yardımcı olun ya. Yapabilir mi sizce?
Vallahi Didem Hanım ben çok yardımcı oldum ama işte öfle pöflep kaçtıktan sonra ben onun arkasına koşturamam ki. Burada bebeği bırakayım da Beyza nereye gidiyorsun gel bunu değiştir diyemem ki ne. Yani insan içinde varsa zaten benim yapıyorsan bunu gördüğü zaman hemen algılaması lazım. Bir seferde iki seferde algılarsın. Budur.
Hiç değiştirmedim altını.
Hiç yapmadı. Diyorum bir sefer ben mutfaktayken bebeğin yanına gitmiş işte pisledi herhalde. Altında çarşafı vardı. Dün de göstermiştim kunda.
Hı hı.
Bezini falan çekmiş almış. Çocuk kunda tabii pisliyor. Arada ıslak mendili şöyle tutmuş.
Şimdi değiştirdin, sonra al bakayım kucağına, nasıl alıyorsun? Yok siz değil. Siz değil.
Ha.
Siz değil. Al bakayım. Kucağına al. Bebeği kucağına al.
Alacağım.
Bebek kucağına.
Nasıl alacaksın kucağına?
Böyle suda kafası düşmesin diye boynundan tutuyoruz böyle.
Hı hı.
Bundan da sırtından tutuyoruz, böyle tutuyoruz. Böyle falan tutuyoruz işte.
Böyle tutuyorsun.
Boynu düşmesin diye.
Hı.
Böyle de işte gazını çıkartıyoruz.
Gazını çıkart bakayım.
İşte böyle çıkarıyoruz gazını.
Nasıl öyle çıkartıyorsun?
Gazını böyle çıkartıyoruz işte çocuğun.
Kendine yaslamıyor musun bebeği bak?
Şey yaslıyorum da. İlk defa geliyor utanıyorum. Böyle şey yapıyoruz. <laughs> Gazını çıkartıyoruz. İşte.
Peki geçelim yerimize.
Tamam.
Geçelim yerimize. Beyza sen o bebeğe bakabilecek misin kızım ya?
Ben bakamıyorsam Didem abla, o zaman ben gideyim o zaman. Bakayım basımı çağırırsın zaten. Ailemle de yaşamayacağım.
Yok yok.
Didem Hanım.
Birilerinin sana yardım etmesi gerekir mi sence?
Didem Hanım.
Efendim?
Özür dilerim.
Tabii buyurun.
Bak yine diyorum ben devlet, ben kanun değilim. Bakabilecek imkanın varsa bebek burada.
Öğrendim zaten. Bakarım artık.
Şu anda öğrendin mi?
Ya biz
Gördüm gözümle, gördüm öğrendim, bakarım artık.
işte o şu anki o gördüğün o canlı bir bebek değil. Canlı bir bebek olsa onu her türlü her şekilde tutarsın şimdi onu.
Gerçek bebek de olsa bakarım, gördüm, öğrendim.
Bacağını aşağı sallayabilirsin de başından tutabilirsin ama bu
Hadi gel bir daha yap.
Gördüm öğrendim, bakarım.
Tamam.
canlı bebek gibi değil.
Tamam bir dakika. Gel bir daha yap. Gel bir daha yap. Hadi gel. Hızlıca bir daha bir prova daha yapalım.
Tamam artık.
Heh, gel.
Ay.
Nasıl yapıyorduk? Silmeye boş ver. Onun altını şey yap. Sarmayı.
İşte ilk önce ben de bezini takıyoruz.
Evet. Tak bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika lütfen.
Gazeteciler ha.
Hı? Tamam doğru yerleştirdin. Gördüğünü yapıyor ya. Evet. Yap bakayım.
Böyle işte takıyoruz biz işte.
Tak bakayım tatlım. Hı.
İşte görsem öğrenirim. Hiç kimse göstermedi bu zamana kadar. Ben yeni doğum yaptığım için, kimse göstermediği için şey yapamıyorum.
Yaptın evet. Kimse göstermiyor. Gelsene yanıma Ercan.
İşte gördüğüm için şimdi öğrendim yapabiliyorum ben abla.
Sanki sadece bu doğum yaptı.
Gel bakalım.
Ben hayatımda ilk defa doğum yaptım. Yeni öğreniyorum ben çocuğa bakmayı. Yeni öğreniyorum.
Şöyle yapalım, sen bebeğini özledin mi?
Evet.
İçeride seni bekliyor. Görmek ister misin?
İsterim.
Ercan'la beraber gitmek ister misin?
Evet.
Ha? Ercan, ben de gitmek istiyorum. E hadi lütfen. Aa. Hı? Onlar herkes böyle. Hı? Ercan, sen de beraber mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Annene kızgın mısın?
Ya sonuçta o da benim benden yok.
Semra Hanım'ı da göreyim lütfen ekranda. Allah'ım ya Rabbim. Hı. Annene niye kızgınsın? Neden kızgınsın?
Yok, kızgın değilim.
Demin arkada niye sana, annene Semra Hanım'a? Semra Hanım'ı göremiyorum Hakan. Nerede Semra Hanım?
Didem Hanım, ben söylediğimi söyleyeyim mi ona?
Hı. Ne dedin?
Dedim ki ne? Ben aynı kelime bak üçüncüye tekrar, ben devlet kanunu değilim. Devlet kime verirse ben şimdi deyim, ben zaten kabul ettim çocuğu.
Hı hı.
Ben hiçbir şekilde vermem etmem demedim.
Hı hı. Hı hı.
Beyza niye geri geri kaçıyorsun?
Babam bağırıyor şu anda orada. Baban niye bu kadar öfkeli?
Neden kaçıyorsun ki ne? Sen, işte bak sen babanın baskılarından ben seni kızım diye kabul ettiğim halde sen bana hiçbir şekilde adıma, keşke sen bana ondan değil bana baksaydın.
Bağırıyor ya. Korktuğum için kaçıyor bağırdı.
Bak ben bir anneydim.
Baba niye böyle öfkeli?
Sen beni hiçbir şekilde
Öyle işte.
Korkuyor musun?
Hep her şeye baskı yaptığı için bağırıyor.
Semra derken böyle
Niye bağırıyor ya? Ne bağırıyor orada? Ne bağırıyorsun Hikmet Bey? Ya ne bağırıyorsun canım? Allah Allah ya. Ne dayılanıyorsun? Almam seni buraya. Bağıracaksa istemiyorum onu buraya. Allah Allah ya. Kendini ne zannediyor? Çocuk korkuyor, baksana titriyor babasından ya.
ya işte.
Dövüyor muydu seni baba? Doğru söyle.
Önceden ya. Hep baskı var ailede.
Allah, bu ne ya? Bu kız bu kadar... Ben vallahi kusura bakma, tanımam etmem ama benim burada gördüğüm öfkeli bir baba var yani. Öfkeli bir baba var. Bağırma bağırma Hikmet Bey. Burası senin evin değil.
İşte.
Burası bir stüdyo. Kızına da bağıramazsın kardeşim. Korkma ya.
Ben bağırırım diyor.
Korkma.
Ben bağırırım diye bağırıp duruyor. Hep böyle abla.
Sakin ol.
Zamanında sahip çıksaydın da parklara göndermeseydin Hikmet Bey.
İşte o parklar altında biz sahiplendiğimiz için biz sahiplendik ki sonuçta yine kötü olan ben oldum, değil mi?
Aynen öyle yani. Çocuk 2'de geliyor, 3'te geliyor. Anne yok evde, baba yok evde.
İşte biz sahip baba ya.
Hiçbir şeye sahip çıkmıyorsun. E şikayet edersen et ya. Allah, sen kimsin yani?
Baba.
Esime iftira atıyor. Ay yaptı.
İşte.
Sen git bebeğini görmek ister misin?
Esim benim ismim.